Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte impostor olursak nasıl öldürmeyi, kreatif olursak nasıl daha hızlı görev yapmayı öğreteceğim. Ama Among Us oynuyoruz ve bugün ve ama bu videoya tam elli like gelirse bunun devamını getireceğim. Ve elli dislike gelirse de bu seriyi hemen kapatıyorum. Ayrılık. Bakın bir de isim hilesi diye bir e, hile de var mesela. Orange. Mesela adımı Orange koyuyorum ben. Şöyle arkadaşlar mesela. Şöyle. Orange. Koydum mesela. Turuncu koydum yani. Beni al beni. Gir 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 gir. Ya burada turuncu bir kişi olacak da. Ha, Orange deyince onu suçlayacak herkes. Bir daha Orange derse o olacak. Anladınız mı isim hilesini? Abi hadi bir. Arkadaşlar hiç başınıza bu kadar geliyor mu? Olmaz, giremezsin, bunu yapamaz. Yani orange olmayacaksınız ama siz. Siz orange olmayacaksınız. Ben yakışıklı çocuk olacağım. Hop. Turuncu bir kişi olsun. Ha oldu, vallahi oldu. <laughs> Hadi bir de impostor. <laughs> O da impostor oldu. Nasıl bir şanstır ya. Arkadaşlar ilk önce impostor taktiğimizi gösteriyoruz. Kendimizi bir odaya gö- götürüyoruz. Mesela en yakın ve en güzel oda. Burada elektrik abi. Mesela sabotaj yaptılar ya. Buradan birinin gelmesini bekleyeceğiz. Şurada duralım mesela. Burada biri yok değil mi? Bak herkes oraya giderken odaları geziyorum. Buralarda biri varsa ben öldüreceğim. Ama herkes sabotajcı olacak. Hayır ya, hayır ya. Hayır, el bitti, el bitti. Abicim çıkmayacağım. Arkadaşlar anladınız mı taktiği? Mesela bir ele daha girelim. altı kişilik bir ele girdim. Hemen beni bir... Hayır! Siyah yapsan oğlum. Ya. Oğlum. Ben kendi kostümümü alayım ben en iyisi. Çare gelmez. Ada anlamadı. Ada ilk ada. <laughs> Love ada. <laughs> Hadi S T R T mi yazsam? Evet. S T R S T R T. Start yani. Startını salmış. <laughs> Gülüyor biri. O Puma bizimle oynar. Yeah. Ben de çok inandım. Ya abi kesin Puma bizimle oynuyor ya, Pumba. Kamu follow aku. Puma blok yapalım. Ve blok. Ha blok. Pum dur dur. Bah Allah. Tamam, görev hilesini göstereceğiz o zaman. Görev hilesi nasıl? Ha, alta giriyorsunuz bakın. En çok görev olan yer. Elektrik şeyi. Hemen hızlıca yaparsınız ya bunu. Kolay. Yaptım mesela. Göreve bakıyorum. Yok. Tamam hemen koş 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 koş. Koş koş koş. Sağ olun abiler. Ya benim burada da görevim var. Bunu da yaptım. Kah kahverengi abi. Anam benim görevim var mı? Ya, güzel. Kahverengi kahverengi. O benim görevim. Brown brown. Brown. Brown abi, ben biliyorum brown. Pumba Pumba. Orada benim görevim vardı salak. Pumba. Pum. Pumba. Yazalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada hala videoya like atmadıysanız like atıp abone olabilirsin. Pumba diyorum çünkü orada benim görevim vardı. Ve ben görevimi yaptığıma göre Pumba is this not me. <laughs> Yani Pumba'yı bir bamlayalım biz. Yani şöyle bir bamlayalım. Evet. Blok yapalım. Herkesin blok yapalım. Bizi de bloklarlar. Ama boş ver. Tamam, hadi hadi Pumba gitsin. Hadi bakalım. Ve iki imposter kalıyor. İşte bu. A arka. Yeşil. Yüzde yüz yeşil. Oğlum neden lan? Ama orada benim görevim vardı, hatırlayın. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ay Pumba oyundan çıkmış. Yazık la. Frost Dragon geldi. Don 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 don. Gu agu di iki mera.
<laughs> Hadi abi başlatın ya. T T R T ya. Tövbe tövbe. Pink. Pink one. Pink one dedim. <laughs> Pink one. <laughs> Hala love yazıyor. Pink one abi. Pink. Hadi start start. Tamam çok bakmayın, start hadi. Hadi start ya adam. S T R T ya. Evet abi aferin. Adam akıllı bir şey yazdın sen ya. Pink Jat. <laughs> Abi Pink ne yazıyor? Ay küçük yaştaki çocuklar bunu izlemesi ya. İşin posterı. Seni seviyorum diye isim mi olur? Bakın ben hemen görev mi yapsam bulamadım. Kardeşler evet yürü yürü. Aa o imposter değilmiş. Abi ne yapıyorsunuz burada? Ya ne yapıyorsunuz? Şunu yolda kesmem. Ee, red yazalım hemen. Red yazalım. Red. Red dedim. Red dedim. Red. Red. Purple dedi. Aa, purple. Eee ağlayın bebeler be. Ama ben yolda kimseyi kesemedim ya. O üzücü. Oh be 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 be. Bebesin. Bebesin yazıyor. Ya hayır. Hayır. E yazamıyorum. Bebesin yazacağım. Arkadaşlar bebesin yazıyoruz. <laughs> Bebesin. <laughs> Bebe. Bebesin. Arkadaşlar bu arada bu oyunu babama da oynatmaya çalışıyorum. Baba, bu oyunla alakalı ne düşünüyorsun?
Biraz değişik bir oyun, güzel oyun.
Evet, babama da oynatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu kadar server yeter yani. Biraz da artık. Bu video tam elli like gelirse öbür seri de çekeceğim ve yine beni attılar. Hepinize görüşürüz. Bye.